Türkiye'de her yıl 19 Eylül Gaziler Günü olarak kutlanıyor. Bu anlamlı gün 19 Eylül 1921'de Sakarya Meydan Muharebesi'nin kazanılmasının ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Mustafa Kemal Atatürk'e Mareşal rütbesi ve Gazi unvanının verilmesine dayanıyor. Gaziler Günü, yıllar içinde vatan uğruna canlarını ortaya koyan kahraman gazilerin fedakarlıklarını ve cesaretlerini anmak amacıyla milli bir gün olarak kabul edildi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, 19 Eylül Gaziler Günü dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Özel, vatan için canını ortaya koyan tüm gazilerimizi şükranla anıyor, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kahramanlarımızın aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyorum. Vefa yalnızca tören kürsülerinde değil, onurlu yaşam koşullarını sağlayarak gösterilir. Onlara layık bir ülkeyi hep birlikte kuracağız dedi. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, Gaziler Günü için yayımladığı mesajda, gaziler şehidin şahidi olan, şehit olmayı arzulayan, milletimizin rahatı, huzuru ve güvenliği için nefesinden vazgeçmiş serden geçtileridir. Şehitler nurlanmış, gazilerimiz ise onurlanmış askerlerdir ifadelerini kullandı. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Gaziler Günü dolayısıyla yaptığı açıklamada Atatürk'e meclis tarafından Gazi ve Mareşal unvanlarının verilişinin yıl dönümünü kutluyor, vatanın ve milletin istikbali için bedel ödemiş gazilerimizi saygı ve minnetle anıyorum diye belirtti.